Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım kartlar neler söyleyecek bu hafta için. Şöyle bir bütün güzel enerjimle açıyorum. Senden de odaklanmanı istiyorum. Hadi bakalım. İlk önce haftanın genel enerjisi için şöyle bir e, mesaj kartlarından çekmek istiyorum. Bakalım ne söyleyecek bu haftanın genel enerjisinde alman gereken mesaj neymiş sevgili Boğa burcu? Bakalım. Onu tutan yok diyor. Belki şu anda birini bekliyorsun ya da bir haber, bir gelişme, bir şey bekliyorsun. Ee, uzun süredir bekliyor olabilirsin bunu. Onu tutan yok yani, istese olur. Ya da olmuş olsa çoktan haberi gelmişti falan gibi bir şeyle başladı sevgili boğalar. Peki devam edelim bakalım. Bu haftanın enerjisinde neler varmış boğa burcu için? Ay çok alelacele bir şeyler var. Aa, bak bak bak. Burada para konuları ile ilgili e, bir parayı denkleştiriyorsun, bir şey alıyorsun Boğa burcu. Ya da e, hani parayla ilgili bir e, ücret konuşuyorsun bir, bir yerle ve bu ücret konuşmasına çok hızlı geliyorsunuz. Belki bir iş görüşmesi yapmışsın ama e, bu kadar hızlı olacağını bilmiyordum falan diyebilirsin. Bu hafta hemen seni çağırıp hadi bakalım e, son görüşmemizde yapalım deyip ücrete geçebilirler. Çok hızlı gelinmiş o aşamaya görünüyor. E, ya da bir para geçmesini bekliyorsun eline, düşündüğünden daha hızlı gelecek o para. Böyle bir enerji, hadi bakalım gelsin. Güzel olan her şey gelsin boğa burçlarına. Devam edelim. Sevgili boğalar, şimdi e, burada hanginizinki bilmiyorum tabii ki ama birinizinki olabilir. Şimdi burada diyor ki e, başka birisiyle bir birliktelik var ve o birliktelik başlamış ve devam ediyor. Belki sen bir süredir hani bu kişiyle ilgili bir şeyler düşünüyorsun ama e, o çoktan başka evrenlerde yani. Onun hayatı çoktan başka boyutlarda falan. Böyle birisi. Peki hangi arkadaşım bu, nasıl anlayacak kendininki olduğunu, bize bir ipucu ver. Zaten bir süredir belirsizlik hakimmiş. Ee, sen de zaten bu konuda hani diyorsun ki evet böyle bir şey olabilir diye düşünüyordum. Böyle düşünen arkadaşım diyor. Peki devam edelim bakalım. Ay sen bir konuda diyeceksin ki oh be o kadar rahatladım ki, o kadar mutlu oldum ki. Böyle bir enerji var. Bu da bir mahkeme sonucu olabilir, resmi bir yerden gelen evrak olabilir. Hatta çok sorunlu bir evrağın çözülmesi olabilir. Hani e, bir onay alamama durumu, çözülmeme durumu, bunları yaşatmış sana bir evrak işin var. Bunlar da çözüm durumu söz konusu gibi gözüküyor. Sonuç alacağın gözüküyor sevgili boğa.
Burada eski bir arkadaşım var. Tamam mı? Bu arkadaşım bir konuda sana destek olacak. Aslında ondan o desteğin geleceğini pek beklemiyorsun ama gelecek. Ee, belki onu araman gerekecek hatta. Yani diyorsun ki bu kadar zaman sonra arasam garip mi kaçar acaba? Ama o sana destek olacak ve bunu seve seve yapacak diyor. Hani zaten senin için önemli birisi, sen de onun için önemli birisin. Belki bu hafta bir dostunu, eski bir arkadaşını araman gerekebilir sevgili Boğa burcu. Peki devam edelim bakalım. Ay arkadaşlar bak şimdi burada ne diyor? Burada e, sen karar vermen gerekiyor artık nerede olacağına. Artık bir karar ver sevgili boğa. Orada mısın, burada mısın? Böyle e, ikisi de aslında iki alternatif de iyi senin için. Ama hangisini yapacağımı bilemiyorum diyorsun. Fakat e, burada para ası olan sana ait olan ama yüzünü döndüğün taraf ateş elementi değnek asına yüzünü dönmüşsün. Bunu şöyle yorumlayabilirim. Belki iki kişi arasındasın. Biri boğa başak ya da oğlak, diğeri koç aslan ya da yay. Sen koç aslan ya da yaya dönmüşsün yüzünü. Belki ondan yana enerjini kullanacaksın. Ya da burada bir ikilemdesin. Ee, biraz güvenli limanlardan çıkayım mı çıkmayayım mı, yapayım mı yapmayayım mı noktasında ikileme düşüyorsun çok fazla. Ve kart diyor ki e, adım attığında rahatlayacaksın. İkileme düşüyorsun ya, biraz risk alman gerekiyor. Evet sevgili boğa, ama bir şey yaptığın noktada hemen bir rahatlama var. Belki de kader senin adım atmanı, birazcık risk almanı bekliyor olabilir diyor. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi mesaj kartlarımızdan da e, bize bir şey söylemesini isteyeceğiz. Bu haftaya ilişkin Boğa burcunun neyi bilmesi gerekiyor acaba? Ona ne söylersiniz? Aa, iki tane geliyor. İkisini de aldım o yüzden. Buradan da alalım. Siz de bu arada hangi konuda mesaj almak istediğinizi aklınızdan geçirebilirsiniz. Bakalım hangi mesajları alacağız bu haftaya ilişkin. Şimdi burada diyor ki bir önemli karar verme durumu var. Ee, iki kişi arasında önemli bir karar verileceğini söylüyor bu hafta. Ve bir şeyler ilan edilecek, netleşecek ve açıklanacak diyor. Bir kararın ardından e, açıklanacak olan, söylenecek olan bazı şeyler var diyor. Belki sizin e, bir karar verip açıklayacağınız şeyler olabileceği gibi e, partnerinizle ilgili ya da sizinle ilgili verilecek bir karar da olabilir.
Burada diyor ki kendine bakma zamanı sevgili Boğa burcu. E, kendini sevme, kendini bakma ve kendinle vakit geçirme, biraz keyif aldığın şeyleri yapmak isteyeceksin bu hafta diyor ve sana çok iyi gelecek. E, bazı seçimlerin e, insanlar tarafından garip algılanıyor olabilir. Hani bak bu karlı havada böyle mi giyilir falan gibi, hani niye böyle giyindin gibi ya da seçimlerin, tercihlerin tuhaf kaçıyor olabilir. Ama sen burada bak gururla duruyorsun. Bu benim tercihim, size ne diyorsun ve yoluna bakıyorsun. Bu hafta bu enerjinin sana güç vereceğini söylüyor. İstediğin şey imkansız değil. Tek yapman gereken diğer alternatiflere de bakmak diyor bu kartta da. Burada da biraz böyle kendini kavanozun içine kapatmışsın gördüğün gibi sevgili boğa. Aslında yani biraz kavanozun dışına çık, orada koskocaman bir okyanus var senin için. Keşfedilmeyi bekliyor. E burada da hobilerine vakit ayırmak sana iyi gelebilir. Yeteneklerini ortaya çıkartabilir. Orada senin için bir hazine var diyor. Aslında burada da aynı şeyi söyledi. Biraz kendine bak, biraz böyle yeteneklerinle, hobilerinle vakit geçir, sana çok iyi gelecek diyor sevgili boğa. Peki şimdi ben son bir kez daha kartlara sormak istiyorum boğa burcu bu hafta için. Almamız gereken bir mesaj, bilmemiz gereken ne varsa bize göstermesini istiyorum kartlardan. Hadi bakalım. Son mesaj olsun bu da boğa burçları için. Kılıç ası, kupa beşlisi, değnek beşlisi. Sevgili boğa burcu, bazı konularda boşa kürek çektiğini fark etmişsin. Yani hani belki o kişiyle ilgili elinden hiçbir şey gelmiyor ya da o işle ilgili. Sen yapsan da olmuyor. Böyle bir e, verdiğin enerji boşluk olup yok olup gidiyor. Ama burada yepyeni bir enerji var. Bu enerji de son dört beş gündür zaten sana kendini hissettiriyor. Hayatına gelen yeni birisi olabilir, girişeceğin yeni bir iş olabilir ya da konsantre olacağın yeni bir şey olabilir. Ama yeni olanın enerjisinin sende yükselmekte olduğunu söylüyor bu hafta ee, sevgili boğalar. Şimdi eğer ki bireysel anlamda sorular sormak, yorumlar almak isterseniz kendinizle ilgili aşağıdan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.